Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Walk Master diye bir oyun var arkadaşlar. Onu oynayalım, başlayalım. Arkadaşlar böyle garip bir oyun. Böyle tahtaların üstünde böyle hayvanlarla yürüyoruz arkadaşlar. Oyuna keçiyle başlıyoruz normalde. Ama sonra para biriktiriyorsunuz, şu gördüğünüz para. İşte o parayla farklı farklı karakterlerin kilidini açabiliyorsunuz. Oyunu oynamanızı tavsiye ederim. Güzel oyun. Eğlenceli yani. Ama öyle hep de oynanacak bir oyun mu değil. Videosunu çekmek için. Ama bak şurada gördüğünüz keçi karakteri var ya, oyunun ilk verdiği ücretsiz karakter. Ben bunu açtım. Şu an ben interneti kapatıp oynuyorum. Normalde reklamlı ama internetsiz kullanabiliyorum. Bu iyiymiş. Sıkıldığınızda falan oynayabileceğiniz güzel bir oyun. Clash of Clans videosu çekecektim normalde. Ama o ordum daha tam olmadığı için saldırı yapamıyordum. Ordumu bekleyeceğim. Belki çekerim bugün bir Clash of Clans videosu. Bu arada dün video çekemedim arkadaşlar, hasta olduğum için. O yüzden üzgünüm. Bugün iyileştim, yine daha iyi. Bugün video çektim, o yüzden çekeceğim yani, o yüzden. Böyle kolay bir oyun aslında. Fena değil. Yani ben oynuyorum. Görev bitirmişim. Oyunun sesini açmıyorum. Çünkü benim sesim hiç çıkmıyor. Bu ne ya? Görev yeri açtım. Bunu yapmak istiyorum. Merak ettim. Aa, garip. Görev de varmış oyunda. Eskiden ben bunu oynuyordum. Ama oyun bırakmıştım. Tekrar başladım. Bu da böyle görevi bitirdim. Görevi bitirince ne kazanıyoruz bakalım. Bir şey de kazanmadım ki. O zaman arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Herkese bay bay.